Tavşana kaç tazıya tut politikası. Öyle sinsiler ki tavşana kaç, tazıya tut diyorlar. Elbette, İsrail'in önünde kalkan olan Amerika ve işbirlikçi koalisyondan bahsediyorum. kırk binin üzerinde Gazze'li şehit oldu. otuz bini kadın ve çocuk. Artık her gün beşer onar şehit olan Filistinlilerin katliamı haber bile olmuyor. Amerika ve Avrupa'da Filistin yanlısı gösteri yapanlara, demokrasi tarihinde görülmeyen öyle baskı ve yıldırmalar yapılıyor ki, onların sesi de kısılmaya başladı. Almanya'dan gelen bir görüntüde, Alman polisi, Filistin pankartı taşıyan bir kadına öyle bir şiddet uyguluyor ki, ancak bir teröristi o şekilde yere yatırabilirsiniz. Savunmasız bir kadına yaptıkları muamele, İsrail aşkına tüm demokratik değerlerini nasıl çöpe atabileceklerini gösteriyor. Amerika'nın ikiyüzlülüğü bitmek bilmiyor. Katar'ın başkenti Doha'da sözüm ona ateşkes görüşmeleri vardı. Hamas'ın katılmadığı görüşmelerde Katar, Mısır ve Amerika Birleşik Devletleri güya arabulucu olarak masada bulunuyor. Görüşmelerde ateşkes şartları ve esir takası konuşuluyor. Hamas görüşmelere doğrudan katılmıyor ancak Doha'da Hamas'tan bir ekip bulunuyor ve gerektiğinde arabulucular şartları bu ekiple paylaşacak ve danışacaklar. Perşembe ve Cuma günü yapılan ilk görüşmelerden çıkan sonuç Hamas'ı tatmin etmedi. Hamas, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın Mayıs ayında açıkladığı ateşkes şartlarına uyulmasını istiyor. Doha'daki müzakerelerden çıkan ilk sonuçlarda bu şartlarla ilgili bir kararlılık bulunmadığını söylüyor. Biden'ın açıklamalarında, İsrail'in Mısır sınırındaki Philadelphia koridoru olarak bilinen bölgeyi boşaltması da öngörülüyor. Son aşamada İsrail'in Gazze'den tamamen çekilmesi gerekiyor. Hamas'ın hem görüşmelere doğrudan katılmamasının, hem de görüşmelerden sağlıklı bir sonuç çıkmayacağı beklentisinin nedenleri de böylece gün yüzüne çıkıyor. Amerika ve İsrail oyalama peşinde. Amerika ve İsrail, ateşkes görüşmeleri adı altında, dünyayı oyalama peşinde. İsrail'in Gazze'den tamamen çekilmesini sağlamayan hiçbir görüşme Hamas tarafından kabul edilir olmayacak gibi görünüyor. İsrail ise hala, hele şu rehineleri bir kurtarayım. Katliamlara nasılsa kaldığım yerden devam ederim havasında. Ancak müzakerelerde, son aşamada Gazze'den çekilmek adına imzayı atar fakat gereğini yerine getirmez ise, hem işbirlikçilerinin verdiği destek erozyona uğrayacak hem de Katar, Mısır, Ürdün gibi ülkelerin direnci başlayacak. Bu nedenle, İsrail müzakerelerde, başta Philadelphia koridoru olmak üzere, Gazze'den tamamen çekilmek noktasında bir uzlaşıya evet demeyecektir. Biden ise başkanlığının son deminde güya ateşkesi sağlayan büyük başkan payesini alma derdinde.
Ama görünen o ki, İsrail, geçtiğimiz Mayıs ayında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın açıkladığı ateşkes şartlarına bile uymayı düşünmüyor. Seçimlere kadar Amerika'ya zaman kazandırmak için bu müzakereler bir oyalama taktiğine de dönüşebilir. Zira Doha'dan sonra müzakerelere gelecek hafta Mısır'ın başkenti Kahire'de devam edilmesi kararı alındı. Bakalım Kahire'den bir sonuç çıkacak mı? Bana göre çıkmayacak. İsrail'den gelen açıklamalar Philadelphia koridorunun boşaltılmayacağı, Gazze'den ise tamamen çekilmenin mümkün olmadığını gösteriyor. İsrail çekilse bile hesap vermeli. Farz edelim bu saatten sonra İsrail, Gazze'den tamamen çekildi. Ardında kırk bin insanın kanını bırakarak, otuz binden fazla masum kadın ve çocuğu katletmiş olarak, dünya tarihinin en alçak soykırımlarından birine imza atıp, insanların evlerini yerle bir ederek. Hepsi yanına mı kalacak? Görüşmelerde arabuluculuk yapan Katar ve Mısır, Filistinlilere, tamam artık siz de fazla uzatmayın, mı diyecek? Peki, Türkiye'nin müdahil olduğu Uluslararası Adalet Divanı'da İsrail'e karşı açılan soykırım davası nasıl şekillenecek? Ateşkesin ardından dava, önce zamana yayılıp ardından İsrail'e hiçbir ceza ve yaptırım getirmeden nihayete mi erecek, hepsi mümkün. Zaten Uluslararası Adalet Divanı'nın vereceği hiçbir karar, hiçbir ceza, şehit edilen kırk bin Gazze'linin ateşini soğutmayacak. Ateşi soğutacak tek yol, İsrail'in kendi yaktığı ateşte yanmanın acısını tatması olacak. Ama bugün ama yarın, bu arada, İsrail'in önceki gün T R T Arabi ekibine yaptığı alçak saldırıyı da lanetliyorum. İsrail, T R T ekibine bilerek ve hedef gözeterek ateş ediyor. Aslında hedef aldıkları, soykırımlarına dünyada en sert tepkiyi gösteren Türkiye'dir. Saldırıya uğrayan muhabir Sami Berhum'a, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Profesör Doktor Fahrettin Altun'a ve T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı'ya da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.